Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Dizi Klipleri kanalı Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni bir video ile yepyeni bir paylaşımla geldi.
Some things are not the same as they were a year ago.
Çocukluk fotoğraflarını, fotoğrafını paylaşan yakışıklı oyuncumuz yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na özel bir paylaşım yaptı ve karşında çocuk var diye güzel bir e, e, tanıtım, güzel bir paylaşım yapan ve çocuklarımıza destek olmaya devam eden yakışıklı oyuncumuz çocukluk fotoğrafı herkesin dikkatini çekti.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Yakışıklı oyuncumuz Çağlar Ertuğrul'un muhteşem, özel ve yeni paylaşımlarını, en özel ve en yeni yepyeni karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle.
Some things are not the same as they were a year ago.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.